Diyor ki su kaçırmış diye herhalde oturduğum yerde.
Hatta
Şu an benim ayaklarım nasıl biliyor musun?
şeydeyim.
Sanki buz koyuyorsun ya.
Biliyorum canım, onu ben çok yaşadım. O hissi ben çok iyi biliyorum. Şu an yine yani bir iki saat ne yaşadım? Ben sabah girdim, akşama kadar öyle. Gittik şeye indik, Liva sahile
Ben eve nasıl gireceğim?
Yaz olsa sıkıntı yok.
indik. Hı?
Ben eve nasıl gireceğim?
Yaz olsa sıkıntı yok.
Yazın değil, kışın. Şimdi hava iyi, soğukta. Botun şeyin içinden resmen böyle şırıl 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 sular dökülüyor böyle. Ateş mateş yaktık. Yok abi, kurumuyor. Ulan her zaman da yedek çorap, yedek çizme, her şeyi alırım. O gün almadım.
Sulara bak nereye iniyor?
Allah manyak.
Bu geldiğimiz yol değil mi hacı? Mola verdiğimiz.
Ha, geldiğimiz yol işte. Ha şu karşısı bizim oralar işte.
Bir çeşme meşme bir şey bulsak 10 numara olurdu ya.
Ne yapacağız?
Gitmeden abi halimize baksana ya.
Abi onu çıkartacak
Abi senin garaj var şurada.
Abi sen yine garaja gideceksin değil mi?
Garajda hiç yoktan seni iç dış şey yıkayalım abi şunu. Senin elbiseyi.
Şuraya bak ya.
Bak bir ya ağaç motoru.
Ağaç motoru gibi çalışıyor değil mi?
Evet, babam ilk defa tek başına tura gitti.
İyi ki gelmemişsin.
Geldi. Hali bu şekilde.
Ben sana söyleyeyim, iyi ki gelmemişsin.
İyi ki gelmemişim. Gerçekten kaskı bile şu şekilde yani. Ve ATV'de bu şekilde. Gerçekten kahverengi bir ATV'miz oldu şu an.
Enis sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Her yer yapmış. Önce babamı yıkayacağım.
Şu araba yıkama makinesiyle beni güzel bir yıka oğlum.
Babamı temizledik.
Yorulduk mu?
Güzel güzel. Bayağı gitti. Şimdi sıra ATV'de.
Şimdi sıra ATV. Aynen.